800 bin çocuk doğmasına rağmen, 800 bin çocuk olmasına rağmen Türkiye'de Suriyeli sayısı artmadı. Ve yine söylüyorum, kaçak göçle mücadelemiz aynı şekilde devam etmektedir. Avrupa'nın toplam geri gönderme merkezi kapasitesi kadar kapasitesi var Türkiye'nin. Ve önümüzdeki günler bu kapasite yaklaşık 22.500'e 23.000'e çıkacak. Yine kaçak göçmenlerin yakalanması meselesinde size 2022'de Avrupa'da yakalanan kaçak göçmenler ve iade edilenlerin sayısını söyleyeyim. 55 bin civarı. Biz sadece Türkiye'de şu ana kadar 110 bin kaçak göçmeni kendi ülkesine gönderdik. Afganistan'a 65 bine yakın kaçak göçmen gönderdik. Keza Pakistan. Her yakaladığımız 100 Pakistanlı kaçak göçmenin 91'i 92'sini geri gönderdik.